Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yalancı su böreği yapacağım. Öncelikle karıştırma kabıma 2 tane yumurtamı alıp onları iyicene çırpıyorum. Yumurtamı çırptıktan sonra üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ var, onu ekliyorum. 2 su bardağı sütüm var. Bunları iyicene bir çırpıyoruz. Şöyle bir kenara alacağız. Evet, bir paket yufkamız vardı. Bir tanesini sağlam bir şekilde hiç koparmadan tepsimize diziyoruz. Ötekilerini ikiye bölüp hazırladığım sosun içine batırıyorum. Şöyle tepsimize düzgün bir şekilde diziyoruz. Yarısını şu şekilde yaptım. Bir yufkanın. Bir yufkanın öbür yarısını da tekrar sosumuza batırıyoruz. Şu tarafına bırakıyorum. Evet, ikinci yufkamızın yarısını da tekrar sosumuza batırıyoruz. Fazlalığı aktıktan sonra şöyle buluştura buluştura üstüne bırakıyoruz tekrardan.
Evet. Tamam.
Şöyle iki tane yufkamı böyle böyle sosuma batırarak tepsime dizdim. Üzerine yayıyorum. Her yerine eşit bir miktarda gelecek şekilde yapıyorum. Peynirimizi yaydıktan sonra geriye kalan iki tane yufkam vardı. Onları da bölüyorum. Sosuma batırıp ilk yaptığım işlem gibi yapıyorum.
Şu kadarcık alayım.
Evet, son parçamızı da üzerine bıraktıktan sonra geri kalan sosumu da üzerine döküyorum. Şu yandakilerini de üstünü kapatacağım bir şekilde şöyle üzerine örtüyorum. Evet, bir tane yumurtamızı kırdım. Şöyle aralarına katladım. Aralarına gelecek bir şekilde yumurtamı her tarafına sürüyorum. Şu katlamayı şöyle de dökebiliriz aslında. Dışarıdaki su böreklerini aratmayacak harika bir lezzet çıkacak ortaya. Şimdi de bunu dilimleyeceğim. Evet, dilimlediğim böreğimi vaktiniz varsa birkaç saat buzdolabında bekletirseniz daha iyi sosunu çeker. Vaktiniz yoksa hemen de fırına atabilirsiniz. Üstü kızarana kadar pişmiş olur. Evet, böreğim pişti. Fırından çıkardım. Bayağı güzel bir şekilde de kabarmış. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Biraz soğuduktan sonra zaten dilimlemiştim fırına atmadan önce. Biraz soğuduktan sonra dilimledim. Şu şekilde servise hazır. Şöyle bir kesmek istiyorum. Eti şöyle yumuşak. Yani çünkü sosu bayağı bir bol olduğu için şöyle yumuşak geldi. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.